Taksan ne olacak ki? Yani. Çantası olsa ne olacak?
Yani o zaman ha, kız çantası bile olsa ne olacak? O zaman ne diyorsun?
Yani. Kızlar için ama ne olacak ki?
Ha, kızlar için bile olsa ne olacak ki taksın diyor Doruk da. Peki siz bu konuda Doruk'a mı katılıyorsunuz? Eylül'le Mina'ya mı ya da farklı bir fikriniz mi var?
Ben farklı bir fikrim.
Fatma kefir var.
Peki sırayla dinleyelim. Fatma sen ne diyorsun?
Taksın.
Sen neden takmasın, taksın diyorsun?
Çünkü erkekler erkekler takabilir ama kızlar da takabilir. So, sonra onların da hakkı var.
Ha, erkeklerin de hakkı var. Takabilirler diyorsun. Bahar?
Ta, takmasın çünkü babası kızıyor.
Bahar da farklı bir gerekçe sundu bize. O da takmasın diyor ama o Eylül ve Mina gibi kız rengi olduğu için, kız çantası olduğu için değil, babası kızmasın diye takmasın çünkü babası kızar diyor. Peki başka? Yağız Efe?
Taksın.
Neden?
Çünkü kızlar da erkekler de takar. Taksın. Ne fark eder ki? İkisi de takasın. Alt tarafı rengi kırmızı. Erkekler niye takmasın ki?
Peki Doğa?
Mina'ya katılıyorum.
Yani ne demişti Mina? Ne konuda katılıyorsun ona? Taksın mı takmasın mı?
Takmasın.
Neden?
Çünkü o erkek.
Erkek takmasın diyorsun. Mirza sen ne diyorsun?
E, ne, neden kol, e, kol çantası takıyorsun, çantası tak, takabilir.
Ha, peki neden?
O tam olarak düşünemedim.
Ha, sırt çantası taksın ama nedeni çok önemli değil. Peki.
Bence takmasın.
Neden?
Çünkü erkek o.
Sen de erkek olduğu için. Peki Yusuf sen ne diyorsun?
Ben taksın. Taksın. Ama babası kızıyorsa o zaman o da elinde takar.
Dışarıda takmasın mı?
Yani babası kızıyorsa onu elinde tutar. Ama Yağız Efe'ye katılıyor.
Ama Bahar söyledi öyle. Yağız Efe taksın diyor. Sen elinde tutar. Yani bir karar, daha iyi bir karar ver bence. Ne, tam ne düşündüğünü tam söyle. Yağız Efe'ye katılmak önemli değil. Önemli olan kendi düşüncen.
Tamam taksın. Taksın. Babası kızıyorsa babasına desin ki bir günlük takayım bari sonra her gün takarım.
<laughs> Tamam.
O.
Sonra her gün takarım. Peki.
Bu yani o taksa bile sorun yok. Çünkü kendileri kitabın yazarları zaten kendileri hayal gücünü kurmuşlar. Hem de babası kızmasın olay değil yani. Çocuk hayal gücünü koyuyor, kuruyor. Bir de en sevdiği çanta. O zaman babaannesi onu boşuna vermedi yani. Çocuk rengini sevmiş, kendisi sevmiş. Yani bir gün taksa sorun olmuyor yani. Bir dakika var yani çocuğun da. Bir de her gün ama o, biz de mesela biz ben kız olsam bile o esas çantaları bir takıyorum. Uyumlu oluyor bana.
Ha, e, kızlar da erkek çantaları takabiliyor. O zaman niye erkekler kız çantası takmasın diyor Eslem Lina'da. O da farklı bir fikir ortaya attı. Evet Mina.
Yani çantasını evde takabilir yani moda olarak ama dışarıda takamaz çünkü babası izin vermiyor.
Şimdi Mina biraz düşüncelerini esnetti. İlk başta hiç takmasın diyordu ama madem o kadar istiyor bari evde taksın, gene de dışarıda takmasın diyorsun.
Evet. Takmasın çünkü o em, evde taksın. Çünkü babası kızıyor.
Neden? Babası kızdığı için. Kırmızı olduğu için değil mi?
Hayır. Ara taksın.
O zaman kurallar esneyebilir mi? Bazı kurallar. Esnemeli mi?
Etmemeli mi?
Hı?
Hayır ama o ara ara takabilir yani.
O zaman kurallar bazen e, on, bizim isteklerimize göre biraz esnetilebilir diye düşünüyorsun.
Hı hı.
Peki Mina?
Yani çocuğu e, dikmiş e, anneannesi. Ona ço- çocuğu işkence mi versinler? O takmak istiyor yani.
Evet, Mina fikrini değiştirdi. Biraz evvel takmasın diye düşünüyordu. Ama şimdi e, kurallar olsa bile işkence mi olacak o zaman? Takmak istiyorsa taksın diye düşünüyor Mina.
Evet.
Peki bu konuda Yağız ne diyor? Ömerciğim.
Yani kırmızı çantası taksın ama her zaman takmasın. Bazen farklı çantalar taksın. Arada bir taksın. Hep
Neden?
Çünkü e, her zaman farklı farklı taksın daha güzel yapsın.
Ama sen güzel olması için böyle diyorsun. Kurallarla bunun bir ilgisi var mı? Kurallarla ilgili ne düşünüyorsun?
Yani kurallara uysun ama arada bir taksın.
O zaman sen de
Böyle katılıyorum.
Biri onları dinlemek zorunda olmuyor. Hem o da kukla oluyor yani. Kukla olduğunda onun dediklerini yapıyor onların. O yüzden bence e, biz konuşsun onlarla. Yani illa yüzünü boyamak zorunda değil. Onların dediklerini yapmak zorunda değil yani. O da kendi hayatını yapsın.
kim? Charlie mi?
Evet.
Peki Charlie kırmızı çantayı takma konusunda istediğini yapabiliyorsa Charlotte da yüzünü konu, tak, e, boyama konusunda istediğini yapsa olmaz mı?
He, evet, herkes kendi istediğini yapabilir yani. İlla onu ona yaptırım yaptırmamak zorunda, yapmak zorunda, yaptırmak zorunda değiller yani.
Peki herkes istediğini yapabilir mi?
Evet. Çünkü biz kukla değiliz yani.
Tamam, herkes istediğini yapsın. Kurallar var ama biz kukla değiliz diyor Eslem Lina'da. Evet Yusuf.
Taksı. Taksı. Bak.
Charlotte da yüzünü boyasın mı?
Bu burası. Ama öyle zırt pırt takmasın. Ara sıra taksın.
Ara sıra. O zaman sen de gene esnetmeyle ilgili herhalde kurallar var.
Hı hı.
Uyulsun ama biraz bazen esnetilebilir diyorsun. Peki. Bahar sen ne diyorsun?
Ben bir şey demiyorum.
Efendim?
Ben bir şey demiyorum.
Bir şey demek istemiyorsun. Peki. Simay sen hala fikrini söylemeyecek misin? Hı? Peki.
Bence taksın yani bir kuralı yok.
Herkes istediğini yapsın mı peki? Esra da herkes istediğini yapsın diyor. Yani Lina'ya katılıyor.
Eşyaya katılıyorum.
Herkes istediğini yapsın. O zaman Esra, Eslem Lina ve Doğa e, bence herkes istediğini yapmalı. Kurallar da insanlara göre olmalı, uyumlan, uyum sağlamalı. Hani ona göre değiştirilmeli diyor. E, Kaan Doruk, Yağız Efe, Yusuf da kurallar bazen esnetilebilir. Arada yapılmalı diyor. Peki
Ara sıra taksın ama her, her zaman takmasın.
ara sıra taksın, sen de esnetilmesi gerektiğini düşünüyorsun. Kurallar neden vardır?
Dünyada yaşam.
Kurallar neden vardır ve kurallar nasıl oluşturulması gerekir?
Dünya Hayır.
Evet Yusuf.
Çünkü dünyada her şeyin bir kuralı var.
Peki bu kurallar hiç bozulmamalı mı?
Ara sıra yine gevşetilebilir ama ama birçok zaman uyulmalı.
Mesela hangi durumlarda gevşetilebilir, hangi durumlarda kesinlikle uyum?
Ee, çok istediği zaman, çok sevdiği zaman ara sıra gevşetilebilir. Ama normalde öyle.
Mesela hangi kurallar asla çiğnenmemeli?
Trafik.
Ama nasıl kurallar esnetilebilir o zaman Yusuf?
Ee, mesela çok istediği bir şeyi ara sıra takabilir.
Ha, insanlar başka insanlara zarar vermeyecek diyelim. Başka insanlara zarar vermeyecek şeylerle ilgili kurallar ara sıra esnetilebilir diyor. Siz Yusuf'a katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Neden?
Ben katılıyorum.